Cevap versene. Niye çekindin? Songül benim sadece arkadaşım Meral. Ona karşı bir şey hissetmiyorum. Ciddiyim. Hem o senin kız kardeşin gibi. Yani benim de baldızım sayılır. Yani. Ya Eylül için çok endişeleniyorum. Kemal'in yanına giderken beraberinde polis de götürdüğü için suçlu hissediyor kendini. Ya Büşra'yı kurtarsa kendisi o bir sapığın eline düşecekti. Gerçekten düşünmek bile istemiyorum. Ya Kemal tekrar ararsa? O zaman polise de haber vermez Eylül. Ağzından yel alsın ya. Ya onu bir dakika bile yalnız bırakmayalım tamam mı? Serkan sen zaten onda kalıyorsun. Göz kulak olursun. Kadar biz de dışarıda dikkat edelim. Hiç yalnız bırakmayalım onu ne olur. Tamam tamam olur. Koridor günde iki kez silinecek bitince de tuvaletleri temizlersin. Tamam. Müdür bey sık denetim yapar. Özellikle tuvaletlere ekstra özen göster. Anladım. Haydi kolay gelsin. Sağ ol. Ya dikkat etsene. Koşun koşun büyük bomba var. Defne'nin annesi Adem olmuş. Hadi koşun. Ne? Nasıl ya? Gelin bir bakalım. Anneciğim sana söyleyecektim. Ama çok ani oldu. Böyle hemen işe başlamam gerekti. Anne ne diyorsun sen? Ne saçma oluyorsun ya? Çıkar şu önünü ya çıkar. Bu ne hal? ne ya? Devre de kızım ya çalışmak ayıp değil ki anneciğim. Ya sen niye beni arkadaşlarımın önünde rezil ediyorsun ya? Çıkar şunları. Bunlar ne ya? Çıkar şunları çıkar. Defne kızım çalışmak zorundaydım biliyorsun. Ya başka iş yok muydu? Keşke hırsızlık yapsaydın da beni böyle rezil etmeseydin. Öyle söyleme lütfen. Niye? Yapmadığın şey mi? Defne sus ne diyorsun sen ya? Karışma. Ben senin gibi değilim. Hiçbir zaman da olmayacağım. Ben çok zengin olacağım ve ikinizin de suratına bakmayacağım. Senden de nefret ediyorum anne. Hepinizden nefret ediyorum. Anne. Anne sen üzme kendini. Tamam. <laughs> Bakma sen onun söylediklerine. Nazan teyze. Biz burayı temizleriz. <laughs> Serkan. Annen daha bahçeye çık istersen hem biraz hava almış olur. Hadi gel. Biz çıkalım hadi gel. Sen sil ben kurulayım. Hepinizden nefret ediyorum. Nefret ediyorum. ハハハハ。<laughs> <laughs> <laughs>